Herkese merhaba, selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ada Kelci. Bugünkü videomuzun konusu Amazon Dropshipping iş modelinde bilinen 5 büyük hatadan bahsedeceğim size. Gelin hep beraber videoya geçelim. Birinci başlık, sermayesiz bir şekilde bu işi yapabilirsin başlığı. Arkadaşlar bu işi sermayesiz bir şekilde yapamazsınız. Nedenini kısa bir şekilde size anlatacağım. Bu işe girebilmeniz için minimum 5-10 bin TL'lik bir sermayeniz olması gerekiyor. Eğer bu sermayeniz yoksa kredi kartınızla yapabilirsiniz demektir. Ama kredi kartıyla yaptığınız alışveriş de günün sonunda sizin cebinizden çıkan bir harcamadır. Sadece kredi kartta şu şekilde bir avantaj var. Bunu size söyleyebilirim. Aylık olarak harcamanızın %40'ını ödeyerek kredi kartınızla alışveriş yapmaya devam edebilirsiniz. Örneğin ben bu ay Amazon tarafından 100 bin dolarlık satış gerçekleştirdim ve 100 bin dolarlık bir ürün aldım. Önümüzdeki ay kredi kartı ekstremde sadece 40 bin dolar ödeyerek diğer aya geçiş yapabiliyorum. Bu bir avantajdır. Başlangıçta bunu ben de yapıyordum. O yüzden kredi kartıyla başlayıp düşük sermayelerle ticaretinizi döndürmeye başlayabilirsiniz. Fakat sanılanın aksine sıfır sermayeyle bu işi yapamazsınız. İkinci başlık ise bu iş yasal mı? Arkadaşlar bu işin yasal boyutlarına baktığımızda bunun karar merci Amazon'dur. Amazon tarafındaki politikaları okuduğumuzda ise dropshipping ile alakalı bir politikası var. Şu an ekranda yansıyor hatta. Amazon bize bu iş modelini yapabilmemiz için belirli kurallar koymuştur. Diğer tüm iş modelleri için de aslında geçerli bu. Bu iş modelindeki Amazon'un en büyük belirlediği kural, sen bu ürünleri direkt A kişisinden alıp B kişisine gönderme. Sen satıyorsun, sen bir aracılık ediyorsun. Bu ürünleri önce kendi depona çek, kendi adına kutulandır, kendi adına faturalandır ve kişiye bu şekilde gönder. O yüzden dropshipping yasak, dropshipping legal, dropshipping legal değil kavramları tamamen yanlış. Bu iş modeli hala yapılabilir, sürdürülebilir bir iş modeli. Bu iş modelinden ben 1500 kişiyle para kazandım. 1.5 milyon dolar üzerinde ciro yaptık. O yüzden bu tarzda karalamalara inanmayın. Bunu söyleyen insanlar da klavye başında hayatında hiçbir şey beceremeyen, hayatında hiçbir şey başaramayan insanlar. Siz onlara kanarsanız sizin de onlardan hiçbir farkınız kalmaz. Dropshipping hala yasal olarak devam ediyor. Fakat belli kurallar ve belli prosedürler çerçevesinde. Üçüncü başlığımız ise rekabet. Arkadaşlar pazar alanı genişledikçe ve bu iş modeli duyuldukça insanlar bu iş modelini yapmak için çok fazla talepte bulunuyor. Bu da pazar alanını büyütüyor. Fakat bu şişen balon içerisinde Amazon da muhakkak patlaklar veriyor. Bu patlakları nereden veriyor? Bu ticareti hiç bilmeyen, bilinçsiz bir şekilde giren, mağazasını açıp ihlaller üstüne ihlal alan, mesajlara cevap vermeyen, siparişleri göndermeyen, beceriksiz ve işi bilmeyen satıcıları en başta eliyor. Bunlara zaten suspend diyoruz. İkinci aşamada ise siz bu iş modelinde ne kadar rekabet olursa olsun sıyrılmanız diğer insanlara göre çok daha kolay. Çünkü doğru bir ilerleme ve doğru bir planla, doğru bir yol haritasıyla ne yapacağınızı bilerek, Amazon politikalarını A'dan Z'ye okuyarak, benim videolarımı izleyerek doğru bir şekilde ürün ekleme yaptığınızda pazar hacminin büyümesini dezavantaj yerine avantaja çevirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü pazar hacmi büyüyebilir Amazon'un burada dikkat ettiği kavram, bu satıcı bu ticareti ne kadar dürüst ve doğru bir şekilde yapıyor. Ürünleri gününde çıkarıyor mu? Müşterilerin mesajına cevap veriyor mu? Yüklediği ürünler düzgün mü? Bizim gönderdiğimiz uyarılara dikkat alıyor mu? O yüzden işinizi düzgün yaptığınızda rekabet sizi kesinlikle etkilemeyecektir. Çok büyük firmalara bakın. Çok büyük firmalara çok büyük rakipleri var. Rekabet bir noktadan sonra da bizim işimizi geliştirmemize yarayan büyük bir motivasyondur aslında. O yüzden bu da tamamen yalan. Dördüncü en büyük bilinen yanlış ise bir gecede milyoner oldum, bir günde 10 bin dolar kazandım, bir gecede Lamborghini aldım, Dubai'de yaşıyorum tarzında yalanlar arkadaşlar. Bunların tamamı yalan. Bunlar nasıl gerçek olabilir? Bunlardan bahsedeyim. Eğer bu iş modelini uzun süredir yapıyorsanız, belli bir çevreye sahipseniz, belli bir yatırımcı gücünüz varsa bunlar elbette mümkün. Fakat yeni giren birinin cebinde çok büyük sermayesi yoksa bu kazançlara ulaşması çok zor. Nasıl olabilir? Senin cebinde 10.000 TL bir paran vardır. 10.000 TL ile sen ay sonunda maksimum 2500 TL ile 3500 TL arasında, yani %25 %35 arasında bir karlılık elde edersin. Bir gecede 10.000 dolar kazanamazsın. Bir gecede 100.000 dolar kazanamazsın. Tamamen cebindeki sermaye, yüklediğin ürünler, gösterdiğin ilgiyle alakalıdır. O yüzden bu saçmalıklara da kanmayın. Beşinci ve son başlığımız ise eğitim dolandırıcılığı. Arkadaşlar biliyorum piyasada birçok insan bu işi öğrendikten sonra hemen eğitim vermeye başlıyor. Benim bile geçtiğimiz 6 ayda işi öğrettiğim, daha hatta işin A'dan Z'ye hiçbir şeyini bilmeyen insanlar bile kendi danışmanlık firmalarını açmış. Bizim paketlerimizin benzer isimlerinde paketler sergilemiş. Bir şeyler, eğitimler satmaya çalışıyor. Bunlar çok mantıksız arkadaşlar. O yüzden eğitim alacağınız ve seçeceğiniz kişiyi çok dikkatli bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Hesaplarını inceleyin, danışan dönütlerini inceleyin, piyasadaki varoluş sürecini inceleyin ve izlediği çizgisine çok net bir şekilde bakın arkadaşlar. Çünkü eğitim aldığınızda hüsranla sonuçlanabilir. Bizim sağladığımız hizmetler A'dan Z'ye size bu işi öğretmek üzerine. Tabii ki de burada büyük bir sorumluluk da size düşüyor aslında. Biz size her şeyi A'dan Z'ye öğretiriz. Siz bunları ne kadar izleyip ne kadar not alırsanız, bunlardan ne kadar ders çıkarıp günlük olarak işlemlerinize eklerseniz başarılı olursunuz. Bizim size sunabileceğimiz hizmet, bildiğimiz 5 yıllık deneyimimizi karıyla zararla size aktarabilmemiz, önden uyarılarda bulunup hesabınızın kapanmamasını sağlamak, bu tarzda konularda yardımcı olabiliriz. Tabii ki de elimizden gelmeyen sebeplerden dolayı hesaplarınız kapanabilir. Amazon'un politikaları çok dinamik bir şekilde ilerliyor. Bu durumlarda da sizi yalnız bırakmıyoruz. Bunları nasıl çözebileceğinizle ilgili destekler veriyoruz. O yüzden eğitim konusunda da muhakkak satın alacağınız hizmetin arka plandaki desteklerini çok iyi inceleyin. Birçok insan görüyorum eğitim satıyor. Eğitimin arkasından hiçbir devamı gelmiyor. Evet arkadaşlar, size bugün Amazon Dropshipping iş modeliyle ilgili 5 bilinen yanlıştan bahsettim. Bu dediklerime muhakkak dikkat edin. Bu ticareti yapmak istiyorsanız muhakkak bu videodan kendinize dersler çıkarın. Aman diyeyim, dolandırılmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.